Merhaba, merhabalar. Naraka hakkında çok fazla bir e, Türkçe video bulamadım ben. Ve Naraka'yı bir şekilde kendim öğrendim. Bazı ayrıntıları var. Aslında çok e, ayrıntılı bir oyun. O yüzden size e, internette olmayan, görmediğimiz, yani bulamadığımız bilgileri vesaire göstereceğim. Umarım yardımcı olabilirim. O zaman başlayalım. Evet, oyun ile ilgili genel bir bakış açısı yapacak olursam, e, P U B G'nin e, bir versiyonu olaraktan düşünebilirsiniz ya da Apex'in e, bir Battle Royale yine e, bir oyun. E, hayatta kalmaya çalışıyorsunuz. İşte elli kişi vesaire. Aynı anda oyuna giriyorsunuz ve birinci olmaya çalışıyorsunuz. Yine aynı mantık diğer bahsettiğim oyunlarla. Fakat e, daha çok e, yakın silahlar e, hakim bu oyunda. Diğer oyunlarda daha çok e, uzakçıl, A W P, keleş vesaire kullanırken bunda direkt çift kılıç, katana vesaire kullanabiliyorsunuz ki daha çok onlar kullanılıyor zaten. E, arbek ve top vesaire de kullanılıyor ama en O P olanlar yine yakın silah olanlar. Hmm, İlk başta yirmi levele kadar dereceli giremiyorsunuz. yirmi levelden sonra dereceli girebiliyorsunuz. E, dereceli olaraktan tekli, ikili ve üçlü grup olaraktan girebiliyorsunuz. Tekli girdiğinizde e, ayrı bir e, rank sistemi oluyor. Mesela tekli çok fazla girdiniz ve altına vesaire çıktınız ya da plat oldunuz. İkili hiç girmediyseniz daha rankınız belirlenmemiştir. İkili girdiğinizde ikili rankınız belki de e, gümüş beş vesaire. Üçlü de aynı şekilde. Üçünün de rankı farklı oluyor. Tekli girdiği zaman üçlünün üçlüyü ek-, eklem-, eh, etkilemiyor.
이봐, 시대가 변했다.
Karakterlerimiz var. Şöyle bir şey var. Her karakterin, e, yetenekleri var burada ve yetenekleri A'yı tıkladığınızda zaten göreceksiniz.
번뇌 없는 세상 따윈 어디에도 없어.
E, bunları geliştirebiliyorsunuz, seçebiliyorsunuz. Şu an benim, e, Hot Yotohime'm en sonuncuda. E, üçünün de farklı, ya bir, e, birbirine yakın falan, fakat farklı. Burada açıklamayı da okur, okursanız diğerlerinin de aynı şekilde farklı özellikleri var.
거절보다 하염없는 기다림이 더 두려워.
항구에나 처박혀 있으려.
Gelelim yeteneklere.
뭐
Yeteneklere geldiğimizde Ee, gliflerimiz var. Gliflerimizi becerilerden bahsettik zaten daha öncesinde. S-, becerilerden bahsettik. Zaten gliflere geçiyorum. Ee, gliflerde şöyle bir şey var. Ee, bunları biraz değiştirmemiz lazım. Otomatik dağıt demememiz lazım. Çünkü mantıklı olmuyor. Mesela burada en son, e, glif attığımızda ne, neyin ne kadar, e, aldığımızı gösteriyor. Bunları buradan değiştirebiliyoruz. Tabii aldığınız sizin levelinize de bağlı ve aynı zamanda bunu, e, Yank'la da açabiliyorsunuz. Oyun parasıyla yani. Pardon, Yank diyorum, T. Bunu oyun parasıyla da açabiliyorsunuz aynı zamanda. E, ben bunlara şu an beş tane talih basmışım ama kancayı basmak istiyorum ve geliştir diyorum. Mesela geliştir geliştir deyip en sonuncuyu alıyorum. Levelini en yüksek yaptım. Şu an kanca atma mesafesinden iki tane, bir de talihten. Bunlar da talihler ne işe yarıyor derseniz lootlardan daha iyi bir şey çıkmasını sağlıyor. Ee, aynı şekilde bunları da, e, geliştirmeniz lazım ve, e, yine kendi düzeninize göre, oynayışınıza göre bunları teker teker, e, dizmeniz lazım. Adalet odası var oyunda. Adalet odası tamamıyla bir klan gibi bir vesaire bir şey oluyor ve adalet odasına girmenizi tavsiye ederim çünkü haftanın aktifliğine göre size adalet parası veriyor ve bu adalet parasıyla sonra adalet mağazasından, e, alışveriş yapabiliyorsunuz. E, aynı zamanda arkadaşlarınıza, e, samimi, o, samimiyet seviyeleriniz var ve selam ve selamlama vesaire yaptığınız zaman şunları tıklayıp, e, samimiyetiniz artar. En çok samimi olduğunuz insanlar ruh eşi olma gibi bir şey daha var oyunda. Ekstra T, T ve hediyeler veriyor.
모든 어둠은
Evet, oyunda bir, iki, üç, dört, beş, beş tane, e, zırhımız var. Bu beyaz. Oyuna ilk indiğinizde beyaz zırh da olmuyor. Direkt zırhsız oluyorsunuz. E, beyaz zırh bulduğunuzda ise iki, e, iki barınız oluyor kalkan olaraktan. Mavi zırhta ise üç bar. Sol altta görebilirsiniz diyeceğim ama göremiyorsunuz çünkü ben varım şu anda. <laughs> Dur biraz kaldı, kaldırayım.
Evet. Evet. Beyaz olunca iki barınız oluyor. Mavi olunca alamadım. Mavi olunca ise üç barınız oluyor. Morda dört bar. Sarıda beş bar. Kırmızıda altı bar. Ee, kırmızı zırh kolay kolay çıkmıyor. Genellikle puzzle'ın map'te bir puzzle yeri var. Ee, oradan loot çıkarıyorsunuz. O puzzle tamamladığınızda oradan kırmızı zırh düşüyor. Onu da göstereceğim size ilerleyen videonun ilerleyen kısmında. Aynı şekilde bu olay, e, kılıçlarda da var. Fakat, e, destansı var, efsanevi var. Ama kırmızı zırh gibi kırmızı bir şeyimiz yok. En üstü sarı, efsanevi, e, olarak geçiyor. Şimdi ilk başta, e, uzun kılıç olarak göstereceğim. Uzun kılıçtan göstereceğim size. Çantayı tab tuşuna basarak açıyorsunuz. Oyunda belli yerlerde, e, T P yerler açıyor. T P yerlerde V S atıyorsunuz girdiğiniz zaman da ve, e, o V S'yi attıktan sonrasında, e, sizin, e, şeyleriniz düşmüyor. Ölüyorsunuz tamam ama mesela öldünüz diyelim ama hiçbir eşyanızı loot yapamıyor karşı taraf. Ve karşı tarafa bir şey düşüyor. E, loot kutusu düşüyor. Loot kutusunda şu üçünden birini alabiliyorsunuz genellikle. Bu mistik kudret yakındaki oyuncularını gösteriyor. Yani mesela bir iki üç dakika boyunca, yüz seksen pardon, yüz seksen dakika, yüz seksen <laughs> saniye boyunca, e, mistik kudret sağlıyor. Mistik kudret de yakında çevrende düşman var mı onu gösteriyor. Düşman varsa da nerede olduğunu gösteriyor direkt belirleyip. Genelde elimizde güçlü bir silah varsa ya da sarı zırhımız, mor z-, e, silahımız falan vesaire falan varsa genellikle bunu almayı tercih ederiz ki düşmanları hemen görelim, öldürelim, onları lootlayalım vesaire diye. Parlak kırmızı kuşun gücü var. Bunu hiç almadım, kullanmadım da. Genelde mistik kudret kullandığım için ama, e, öldükten sonra kurgan oluşturmaz. Bunun yerine yeniden doğardan kastı sanırım. Öldükten sonra o kişiyi lootlayamıyorsunuz diye anladım. Bunun yerine tekrar doğduğunuzda eşyalarınız yerinde olacaktır. Ben öyle anlayabildim. Yani öyle tahmin ediyorum bunu. Ejderha fırtınası yüz yirmi saniye sürüyor.
Sahibinin etrafında zaten dediğim gibi fırtına alanı oluşturduğu için tüm düşmanlara yıldırım hasarı veriyor. E, bu da mantıklı fakat işte etrafında düşman olması lazım. Eğer e, alan çember darsa ejderha fırtınası kullanmak mantıklı. Onun dışında can yemişimiz var. Tesirli can yemişi en büyük. Genelde bu varsa bunu tercih ederiz. Can yemişi de bir küçük olanı. E, tam canınızı doldurmuyor. Yarım yarım dolduruyor ama tesirli can yemişi daha çok dolduruyor. Aynı şekilde zırh ka- kaplamaları da öyle. Sırf zırh kaplaması iki daha çok e, zırhınızı doldurur. Silah sandığı var. E, silah sandığında ise savaştıktan sonra silahınızın canı gidiyor.
같이 싸우자!
Şöyle göstereyim. Bakın aşağıda otuz dokuza düştü şu an uzun kılıç. Daha çok vurduğumda otuz yedi, otuz üç. Bir yerden sonra daha az vurmaya başlayacak. Zaten sinyal de verecek. Şimdi göreceksiniz zaten. ikiye düştü.
무죄적군.
Onarım eşyası yok diyor. Bak bundan sonra da vurabilirsiniz ama gördüğünüz üzere diğerlerine göre, diğer vurduklarıma göre daha az adam öldürüyorum.
검의 울부짖음이 들린다.
Daha az canı gidiyor karşının.
무죄적군.
Ama tamken bu kadar az gitmiyordu. Vuruyor ama daha az vuruyor anlayacak, anlayacağınız. Ee, bu yüzden onarım eşyasına ihtiyacımız var. Alıyorsunuz, süreye tıklayaraktan onarıyorsunuz kısa bir sürede.
새 것과 다름없군.
Evet, yeşim ruhları var. Mesela diyelim ki uzun kılıç kullanıyorum ben. Ee, uzun kılıç ürünü almam lazım. Zaten uzun kılıç ürünlerini istiyorsak mesela yanında yazar. Mesela bu katana'ya aitmiş, yanında yazıyor. Katana'ya ait, katana'ya ait, büyük kılıca ait, büyük kılıca ait. Yanında becerileri vesaire yazıyor. Yine bunlar da e, renklerine göre ayırt edilebilir. Sarı en iyisi, mor bir altı, morun altı mavi, beyaz da en kötü ürünler arasında. Aynı zamanda beceri ürünleri de var. Mesela taarruz, yanan ateş beceri, gelişmiş yakın dövüş silahı, kanca vuruşu. E, aşağısında yazıyor sahibinde elementlerin gücünü belirli saldırılara ekleme yeteneği bahşeder diyor. Aynı şekilde buna benzer da burada olmayan e, bir sürü beceri ve başka ürünler de var. Şu an hepsinden yok. Ha, menzilli. Bir de menzilli olanlar var. Biz top vesaire kullanabiliyoruz. Şuradan da alayım. Şuradan bir menzilli alıyorum. Arbaletimiz var, çakar almazımız var. Top var. Çakar almaz aldım bir tane.
Arbalet içmiş, şey içmiş, top becerisi içmiş, tabanca çakar almaz mesela. Zırh delici özelliği var. Merminin hızı büyük ölçüde artarmış. A H S var. Hedefleme süresi kısalır ama hasarı arttırır diyor. Gibi gibi. Bu ürünlerimiz de önemli. E, altı tane ürün yerimiz var. İlk atladığımızda dört tane olacak. Siz atladıktan sonra para biriktirip, e, bunu marketten alabilirsiniz geliştirmek için. E, Yeşim Ruhu çanta geliştiricisi var iki K'ya. E, aynı şekilde onun yerine şeyden de bulabilirsiniz. Loot yapma merkezlerinde de oluyor. Loot yaparken karşınıza çantalar çıkabiliyor. Evet, bir de özel yeşim ruhları var. Bunlar da becerirler tamamıyla. Onarırken kaçınma veriyormuş. Tuna var. Sağlığını ve zırhını yenilemek için nefesini düzenler. Daha çok hızlı zehir sıçraması var. Ee, senin canın bir, karşında canı bir ama ilk seni öldürdü diyelim. Ee, sen öldün. Ona zehir öldükten sonra ona zehir sıçrıyor ve o da ölüyor. Ee, eğer iki veya üç kişilik giriyorsanız bu çok O P oluyor. Kazandırtabiliyor. Yumuşak adım var. Ee, yumuşak adımda, e, ayak sesiniz gitmiyor. Şöyle göstereyim hatta. Bakın şu an ses yok. Yere attım ürünü. Şu an ses var ayaklarımın, zıplayışımın. Yani bu da çok iyi çünkü, e, size kimsenin duymamasını sağlıyor ve bu yüzden ses kasamıyorlar. E, bu da yeşim ruhları. Bu da özellikle yeşim ruhları. E, saldırı arttıran, sağlık arttıran, yakın dövüş, savunma arttıran vesaire. Bunların da aynı şekilde ürünleri var. Bu arada oyunda en hızlı gidebileceğiniz şekil, e, C yapıp boşluk yapmanız. Sürekli öyle gidersiniz eğer daha çok hızlı gidersiniz. Çünkü oyunda, e, nefesiniz var. Şu, e, karakterimin sol üstünde gösterilen nefes oluyor. Çok hızlı koşamıyorsunuz, bir yerden sonra, e, nefesi bitiyor. Evet, şu an karşımızda botumuz var. Elinde uzun kılıcı var. Ben de uzun kılıçla saldıracağım. Basılı tutaraktan hasar verdim. Kalk, e, sarı zırhı vardı gördüğünüz üzere. Ne kadar çok hasar verdiğini görebilirsiniz. Sağ klik yapacağım şimdi uzun tutup.
Aynı şekilde, e, ben Yotohime kullanıyorum şu anda ve yanıma yaklaştığında F'ye basıp bana gelmesini engelleyebilirim. Bunun içine giremiyor ama ben girebiliyorum. Gördüğünüz üzere. Rakibinizin üstüne sağ klikle atlayarak, e, daha çok hasar verebilirsiniz. Şöyle hem daha fazla hızlı iniş edersiniz.
내가 바로 타고난 전사다.
Gibi kancayla kaçabiliyorsunuz. Q'ya basıp şu an kanca almamışım.
와이어가 없어.
Onu da göstereyim. Artık var. Bakın yaklaştığında atabil-, şu, şu an atabiliyorum. Attığı zaman tutacak ama şöyle olduğu zaman şuraya tutamaz. Bu üçgen işareti olduğu zaman, e, anlayın ki atabiliyoruz. Kancayla ve gidebiliyorum oraya. Bakın şu an oraya geldi, atabiliyorum. Bu şekilde kaçabiliyorum da. Fakat dediğim gibi eğer şu üçgen işareti gözükmeden şöyle atarsam boşa gider kanca. Bir de şöyle vuruşlarımız var. Kayarak vuruş atabiliyoruz. Bu da direkt, e, karakteri karşı yere düşürüyoruz. O sırada birkaç tane daha vuruş atarsak daha, e, karımız olacaktır. Gördüğünüz önce biraz önce yaptığım skill'le, e, silahını düşürdüm. Bu oyunda silah düşürme diye bir şey de var. Ee, bir tane karakter var. O karakterin kendi özelliği. F'ye basınca yani F özelliği oluyor. Benim F'm nasıl şuysa. Onda mesela, ee, benim buysa onda silah karşını silahını düşürtüyor direkt o özelliğiyle. Fakat, e, aynı zamanda diğer karakterler de attığı skill'lerle, yani skill'leri tutturursanız, e, karşının silahını düşürebilirsiniz. Biraz önce düşürdüğüm gibi.
무기도 준비됐다.
Gördüğünüz üzere yine düşürdüm. E, uzaktan gördünüz. E, kancayı düşmana doğru hedefleyip sonra sol klik ya da sağ klik yaparaktan daha hasar vererekten kancayla gidebilirsiniz. Şöyle sağ kliğe basıyorum. Erken bastım, şu an olmadı. Tam yaklaştığım an yine olmadı. Bunu tutturabilmemiz lazım. Kaçtı. Böyle.
Gibi ilk hareket hamleyi biz yapabiliriz kancayla. Ee, uzun kılıca geçiyorum. Uzun kılıç da çok iyi. Sağ klikte bayağı bir hasar veriyor. Fakat biraz yavaş kullanım. Ve, e, alanı tutturmanız lazım. Tam vurduğunuz yere tutturmanız lazım. O zaman çok O P oluyor. Gördüğünüz üzere. Bayağı gidiyor canı. Fakat büyük kılıcın kullanımı birazcık zor ve yavaş. Ona göre dikkatli kullanmalısınız. Mesela çift kılıç var, çok hızlı. Gördüğünüz üzere bırakmıyor yani yakaladığı zaman. Çok zor kurtulmak gibi. Bir de e, Nunchaku var. O da çok hızlı aynı şekilde. Nunchaku da çok hızlı gördüğünüz üzere. E, katana var. Şu an gösteremiyorum. Sopam var. Sopa da yakaladığımı kolay kolay bırakmıyor. Mızrak da öyle. Gibi. Evet, e, kırmızı zırh için, e, kırmızı zırh lootu için e, Salvador e, puzzle alanına gelmemiz lazım. Şu an bulunduğumuz konumu sağ üstte haritada görebilirsiniz. E, bu haritada var sadece bu puzzle olayı. Ve burada genellikle çok fazla e, adam oluyor. Çünkü puzzle'dan dolayı herkes kırmızı zırh peşinde olabiliyor. O yüzden e, biraz daha dikkatli olmanız lazım. Muhtemelen çok kişi olacaktır. Burada da zaten direkt e, önümüze adam geldi. E, her zaman kırmızı zırh vermiyor e, bu yapacağımız e, puzzle. Ama e, genellikle değerli eşya veriyor eğer kırmızı zırh vermezse. E, sarı katana olur, sarı zırh olur. Genellikle değerli eşyalar düşüyor. Bu yüzden yapmanıza fayda var. E, aşağıya iniyorum öncelikle. Aşağıda oklar var. O okların yerine göre e, yukarıdaki heykelleri dizeceğiz.
Buradaki, e, dönen şeye dikkat edin çünkü öldürebiliyor. Takılırsınız. Birincisi aşağıya doğruydu. Onu gördük. Burada duruyorum. Bu arada bu orta alanda da iyi lootlar olabiliyor. Oradan da lootlarınızı alıp devam edebilirsiniz. İkincisi sağa doğruydu. Gördük. Ee, burada e, duvara tırmanarak o gelen şeyden kurtulabilirsiniz. Üçüncüsü yukarı doğru. Onu da gördük. Ee, yine de şey yuvarlak dönen şeyi bekliyorum. Evet, son heykelde sağa doğru bakacakmış. Onu görmüş olduk. Evet, iki kişi girdiğimiz için e, burada e, yukarıda ben söyledim. Arkadaşım da heykelleri çevir, çevirdi. Ona göre gelen e, ortada çıkan loot'u görüyorsunuz. Evet, ben şimdi e, size aşağıdaki olayı gösterdim. E, fakat burada çift kılıç sarı ürün çıktı. E, kırmızı zırh gelmedi maalesef. E, şimdilik böyle gösterdim aşağıdakini fakat e, üsttekini de görmeniz amacıyla onu da yaptığım bir videoyu buraya ekleyeceğim anlataraktan. Evet, tekrar oyuna giriyorum. E, gideceğimiz yeri işaretliyorum. Puzzle'ın yeri burada. Eğer tek girdiğinizde e, yukarıda çevirecek, heykeller çevirecek birisi yoksa eğer e, sohbet kısmına yazabilirsiniz. Ben şu an öyle yapıyorum. Sohbet kısmına birinci sağ yazdım. E, ikinciye baktıktan sonra gruptan tabi yazmış oluyorum. E, sohbet kısmından aklımda kalsın. Tekrar yukarı çıktığımda hatırlayabileyim diye tek tek hangisinin hangi yön olduğunu yazıyorum burada. E, tabi aynı zamanda tekerlekten de kaçmaya çalışıyorum. O yüzden sürekli sağa sola gir çık yapıyorum. Evet, sağdaki haritadan da görebilirsiniz. Sağdaki benim ilk heykelim, birinci heykelim oluyor.
Evet, bu birinci olan sağ.
İkinci sol. Doğruydu. O sol olacak. Bu da sağ olacak. O da yukarıydı. Evet, kırmızı zırhımız. Yaşasın, yaşasın.
다친 것 같아.
Gel fightlayalım bakayım. Dur bir ama. Kırılmayacak mı bu?
Aa! Bilerek müsaade ettim bu arada.
Evet.
Dur Patrick, benim kazanmam gerekiyordu, unuttun mu?
Oh evet. Oh. Hayır lütfen yap.